Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber realistik Minecraft videolarına bakacağız ve bugün slime'a bakacağız. Slime. O zaman hemen video başlayalım ve SMP sunucusu açacağız. SMP sunucusuna gelmek isteyenler açıklamada SMP sunucusunun Discord sunucusu var. Oraya katılıp SMP'mize gelebilirler. Hadi bakalım videomuza geçelim. İlk slime block. Evet, slime block. Güzel. Çok güzel gözüküyor. Oha. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Oha. Ciddi olamazsın. Ne olacak şimdi? Oha. Oha, sen ciddi olamazsın. Sen ciddi olamazsın abi. Oha. Nasıl ya? Su mu vardı içinde? Oha. Oha. Oha, yemin ediyorum oha. Oha ya. Ay çok güzel. Abi çok güzel. Çok güzel. Geyser miydi neydi, onların patlama anı gibi ya. Abi resmen gerçek su dolduruyorsun. Resmen bardağa su doldurdu adam. Resmen ha. Evet. Üçüncü Macbot. Şimdi onu kasıdı. Lav aldı ve koydu. Abi bakar mısın? Güzelliğine bak. Resmen gerçek lav abi. Gerçek lan bu. Oha! Abi bu. Abi. Abi. Nasıl ya? Nasıl ya? Bunu nasıl olabilir bu?
Ya nasıl olabilir? Oha! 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 Abi o %100 gerçek. Nereye atacaksın sen şimdi onu? Abi ya resmen gerçekçi ya. Abi sen ciddi olamazsın. Oha, akşama bak. Abi sen ciddi olamazsın ya. Çok güzel. Çok güzel. Abi şunun güzelliğine bakar mısın? Çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar çok güzel gözükmüyor mu ya? Bu moddan deneyenler varsa yorumda beklerim abi. Bana da o moddan şey versin. Moda atsınlar ya. Abi çok güzel. Ne yapıyor şu an bu burada? Kitap aldı. Kitapta ne yazıyor? 2020'de mi çekmiş lan bu videoyu? Spider-Man. <laughs> Spider-Man. Örümcek. Spider-Man. Örümcek. Spider. Spider çıktı adama. Buz var. <gasps> Buzu alsana lan. Buz nasıl acaba? Çok merak ettim. Buzu yere koyunca nasıl gözüküyor? Aldı mı lan adam buzu? Oha, bu ne? Buzun içinde mi? Oha! Oha! Abi ne diyorsun sen ya? Gözlerime inanamıyorum. Bu gerçekçi olamaz ya. Bu gerçekçi olamaz. Yok yok, bu gerçekçi olamaz. Ne oldu şimdi? Creeper'a bak. Bitti mi? Ne oldu şimdi? Bitmedi sanırım. Bu gerçek mi? Creeper niye saldırmıyor lan? Oha oha yani abi bir git ya. Nasıl yaptı lan bunu? Abi bir git ya. Nasıl ya? Abi inanılmaz inanılmaz inanılmaz.
Fotoğraf çekiyorlar. Hadi yüzün elindekini fırlat. Aga be. Aga. Hatıra fotoğrafı. Hani şey nerede lan kardan adam? Aa, kardan adam donmuştu, doğru. Nasıl lan? Hikaye gibi oğlum. Bitti mi lan? Bitti. Neyse arkadaşlar, diğerki videoya geçelim. Arkadaşlar bu da realistik bir video. Ve bakalım. Bunu ayarlıyor. Evet. Oha! Bunu göstermemişti adam. Bu suyu biliyoruz da adam bunu göstermemişti. Evet, yeri kırdı. Şimdi ne yapıyor? Lav mı yapacak? O bariyer koydu. Suyun akışını böyle yaptı. Tamam, su böyle gitti. Hayır dedi. No. Suyu koydu ve oha ya. Oha. Sen ciddi olamazsın. Bir dakika, ne? Oha, tsunami gibi ya. Büyük bir de oha, nasıl? Bin bakalım ona. Binebiliyor musun? Şimdi ne yapıyor? Yine mi su? Evet, yine suyla. Çok garip ve güzel bir şey. Oha. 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 Ultra oha. Ya abi şu bota bin ya. Çok merak ettim. Binince nasıl gözüküyor diye.
Hep suyla ilgili bir konu bu ya. Bunu geçelim abi. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.